Canlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle arazi ölçme birimleri üzerinde konuşacağız. Daha öncesinde uzunluk ölçme birimlerini anlatmıştık. Ölçme birimlerinin temel birimi metrekare iken arazi ölçme birimlerinin birimi ise ar'dır. Ar'ın simgesel gösterimi A ile olacaktır. Bir üstündeki ölçme birimimiz ise arazi ölçme birimimiz dekardır. Dekarın kısaca gösterimi DAA şeklinde ifade edilecektir. Bir üstündeki arazi ölçme birimi ise hektardır. Hektar da gösterildiği üzere HAA şeklinde H2A ile ifade edilmiş şekliyle gösterilecektir. Şimdi arazi ölçme birimlerinin en tepesindeki hektardı. Sonra dekar, sonra ar gelmekte. Ben burada şimdi ne yapacağım? Hektardan ara inerken 10 ile çarpacağım. Dekardan ara geçerken 10 ile çarparak bulacağım. Yukarı çıkarken nasıl olacak? 10'a böl. Yukarı çıkarken yine 10'a bölerek elde edeceğim. Yani 1 hektar aslında 10 dekar kadardır. Aynı şekilde 1 hektar iki kez aşağı inersem 2 sıfır olmuş oluyor. Uzunluk ölçme birimi gibi 100 ar kadar olacaktır. Aynı şekilde 1 dekardan 1 ara bir kez aşağı indiğim için 10 ar kadar olduğunu söyleyeceğim. Arazi ölçme birimleri ile alan ölçme birimleri arasında bir geçiş yapmak istiyorum. Her ikisinin de birimini baz alacak olursam, yani 1 ar kaç metrekaredir? Diğerinin ölçme birimi ise metrekareydi. 100 metrekare olduğunu söyleyeceğim. Dekar olarak ifade ettiğimde bunlar da onar onar büyüyecek. Bir yukarısı 1000 metrekare kadar olacaktır. 1 hektarda yine 10 ile çarparsak 10.000 metrekareden oluştuğunu söylememiz mümkün. Hani haberlerde sıklıkla geçtiğini duymuşsunuzdur. 1 hektarlık alan, 10 hektarlık orman arazisi bu yangında yerle bir oldu, yandı kül oldu falan şeklinde cümlelere rastlamışsınızdır. Şimdi kafanızda artık 1 hektarın, 10 hektarın ne kadarlık bir araziye denk geldiğini artık kafanızda ölçüp biçeceksiniz. Arazi ölçme birimleri ve alan ölçme birimleri arasındaki geçişi de anlattıktan sonra artık bunlarla ilgili örnekleri yapmaya başlayabiliriz.
Evet, şimdi diyor ki verilen dönüşümleri yazınız. 6 dekarın kaç metrekare olduğunu söylemiş. Ben şöyle yapıyorum. Ar üstüne dekar üstüne hektar olarak yazıyorum. Sonra ar için ne demiştik? 100 demiştik. Dekar için bir sıfır daha olacak. Şurada sıfırımı ifade edemedim. Yan tarafına yazalım. Ar 100'dü. Dekar 1000'di. 1000 metrekareydi. Hektarda 1 hektarda 10.000 metrekare olduğunu ifade etmiştik. Şimdi bunları baz alarak 6 dekar, 1 dekar 1000 metrekare ise 6 dekar 6000 metrekare olarak ifade edeceğim. Soruları çözerken isterseniz önce benim çözümümü durdurun. Kendiniz burada bir kağıda not alarak hangi sonuçları bulmanız gerektiğini yazın. Not aldıktan sonra videoyu tekrar başlatın. Devamını izleyerek sonuçlarınızın doğru olup olmadığını kontrol edin. Bu şekilde öğrenmeniz daha etkili olacaktır. Evet, şimdi ise 3 hektarın kaç metrekare olduğu soruluyor. 1 hektar ne kadardı? 10.000 metrekareydi. 3 hektarda 3 ile 10.000'i çarparsak 30.000 metrekare kadar olacaktır. 25.000 metrekare. Bakın yukarıya doğru çıkarken ne yapıyorum? 10 ile çarpıyordum. Şimdi bana metrekare, bunlar hep metrekare olarak ifade edilmişti. Kaç dekardır diye soruluyor. Ben neyi biliyorum ben? 1 dekar 1000 metrekareymiş. 25.000 metrekare için ne yapacağım? Tersten gideceğim. Artık bölmeye başlayacağım. Sıfırlar gitti, sıfırlar gitti, sıfırlar gitti. 25 dekara eşit oldu. Hektar için ise 10.000, 1 hektar kaç bindi? 10.000 metrekareydi. Burada da 10.000'e bölüyorum. 10.000'e bölmek için 2 sıfırı gitti. 175 bölü 1000, 175 bölü şuradaki şey şununla gitmişti. 100'e bölünüyor. 175'in içerisinde şuradaki 2 sıfır ne yapıyordu? Sondan 2 tane sayıyı ayırıyordu. Yani 1,75 şeklinde ayırmam gerekecek. Şimdi 17 dekarın kaç ar olduğu söyleniyor. Dekarın aşağısında ar var. Aşağı doğru inildikçe 10'la çarpıyorduk. Dolayısıyla 17'nin yanına bir tane sıfır koyuyorum. 2800 ar kaç hektardır? Bakıyorum ar'dan hektara 2 basamak yukarı çıkacağım. Yukarı çıkarken ne yapıyordum? Bölüyordum. 2 basamak yukarı çıktıysam 2 sıfır var. 1 0 1 0'ı 1 0 1 0 yok etti. Bunun sonucu da 28 hektara eşit. 2300 ar kaç dekardır? Ar'dan dekara yukarı bir basamak çıkacağım için 10'a böleceğim. Yani bir sıfırını yok ederim. 230 Dekara eşit olmuş olur. 83 hektar kaç ardır? Hektardan ara geçerken iki basamak aşağı ineceğim için 83'ün yanına 2 tane 0 koyarsam 8300 ara eşit olacak. 29 ar kaç hektardır? Şimdi ar'dan hektara yukarı çıkıyorsam ben ne yaparım bunu? 100'e bölerim. 2 basamak olduğu için 2 sıfıra bölüyorum. Dolayısıyla bu da 0 tam %29 hektara eşit oluyor. Evet, bugün de arazi ölçme ile alakalı soruları bitirdik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu tarz videoların devamı için kanalı beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.